Merhabalar, bugün 7. günün videosuyla yine birlikteyiz. Bugün size anlatacağım konu yer açmak, alan açmakla ilgili bir konu. Buna decluttering deniyor İngilizce'de. Decluttering temizlik yapmak demek aslında, rafları düzenlemek anlamına geliyor. Aynı zamanda eskileri atmak, yeniye yer açmak anlamına da geliyor. O yüzden hayatınızda ne meydana getirmek istiyorsanız ona yer açmaya ve o açılan yerleri güzelleştirmeye ve istediğiniz şekle dönüştürmeye başlama süreci de diyebiliriz. Şimdi buna kendi hayatımdan örnek vereceğim birkaç tane ve bunun yansımalarla olan ilişkisini anlatacağım size. Yansımalarla ilgili daha detaylı videolarımız olacak ama ilk olarak pazar günü yaptığımız ikinci görüşme kaydında anlattıklarımı dinlemenizi tavsiye ederim. Sonlara doğru anlattım. O yüzden videonun sonlarına doğru bakarsanız orada bulabileceksiniz. 7. günde dediğim gibi bugün decluttering yapmaya başlayacağız. Yani eskileri atıp yeniye yer açmaya başlayacağız ve yeni oluşturmak istediğimiz alanda ihtiyacımız olabilecek, bize gelen, sürecin akışta bizi yönlendirdiği yerlerdeki o hissi takip ederek, hissi dinleyerek neleri almamız gerekiyor, neleri vermemiz gerekiyor, nelerin gitmesi gerekiyor, nelerin gelmesi gerekiyor, nelerin gelmesini istiyoruz o hisse baktığımızda, hissi takip ettiğimizde bunları yapmamız gerekiyor bugünden itibaren. Şimdi buna birkaç tane örnek vereceğim size. Ben tamamen o hissi takip ediyordum ve zaten hayatımın yani büyük bir çoğunluğunu bu şekilde yaşadım ve bu hissi takip etmediğim her zaman da illüzyon içerisinde kayboldum hayatım boyunca. Hissi takip ediyordum. O dönem annemin evinde yaşıyordum ve İstanbul'dan Bursa'ya taşınmıştım. Evimi kapatmıştım İstanbul'daki. Süreç o şekilde gelişmişti ve aslında evimi hiç kapatmak istemeyerek kapatmıştım. Yani aslında hissi takip edememiştim diyeyim bir şekilde. Ve istemediğim bir yöne doğru gitmiştim. Yani illüzyon içinde kaybolmuştum ve gittikçe de kaybolmaya devam etmiştim. İşte sonunda annemin evindeydim ve eski çocuklukta büyüdüğüm odamda yaşıyordum. Ve eski bir dolabımız vardı bizim. Yani Ta çocukluğumuzda kullandığımız ama çok sağlam bir dolap yani. İnanılmaz böyle pahalıya yaptırmışlardı annemler onu. Yani bayağı bir sürede giderdi yani 30, 40, 50 sene falan bozulmadan gidebilir. Çok kaliteli bir sağlam bir dolabımız vardı odada. Güzeldi de şekli yani öyle demode bir şey de değildi ama küçüktü ve artık bana yetmiyordu ve kardeşim de okulunu bitirip eve gelmişti ve aynı odayı paylaşmamız gerekiyordu ve odada <laughs> gerçekten küçük bir oda. İkimize yetebilecek kadar ve ikimizin de hayatta kaplamak istediği alana yetebilecek kadar bir oda değil. Ben de nerede yaşamak istediğimi bilmediğim için, artık İstanbul'da yaşamak istemediğimi net bildiğim için illüzyon içinde kaybolmuş da olsam, bir şekilde hayat beni oraya sürüklemiş de olsa, istemeye istemeye oraya taşınmış da olsam, tamam diyordum yani ben zaten İstanbul'da yaşamak istemiyordum ama Bursa'da da yaşamak istemiyorum. <laughs> Net bir şekilde bunu da biliyorum ve hissi takip ediyorum. His beni işte yeşil bir yer olmalı. Bazı işte ipuçları veriyor. Yeşil bir yer olmalı. Doğal yiyecekler olmalı yakınında. Doğal süt, doğal yoğurt, işte bir çiftlik evi gibi bir şey görüyorum. Ormana çok yakın bir yer görüyorum. İşte ekolüks tarzda bir şey görüyorum. Öyle şeyler hissediyorum. Evet, böyle bir şey istiyor böyle ruhum. Okey diyorum. Tamam ama bu nerede? Oraya nasıl gitmeliyim? Süreç nasıl açılacak? Çünkü zorla bu oraya gidemeyeceğimi biliyorum. Kafamdan herhangi bir yer belirleyip oraya gidemeyeceğimi de biliyorum. Arıyorum, arayarak bulamayacağımı da biliyorum. Dolayısıyla süreçte akışta kalarak onun açılmasını beklemem gerekiyor. Bir şekilde ben bunu görüyorum, hissi takip ediyorum ama tabii hissi takip ederken aynı zamanda anda kalmanız gerekiyor ve anda kaldığınızda otomatik olarak bulunduğunuz ortamı görmeye başlıyorsunuz. O an ne o istediğim evdeyim, ne ormanın içerisindeyim, ne bir yerdeyim. Evet, o hissi takip ediyorum. Oraya doğru gitmem gerektiğini biliyorum ama mevcut durumda da bazı iyileştirmeler yapmam gerektiğini biliyorum. Yani o hisle uyumlanmak için bir şekilde mevcut durumumdaki hayatımda yani andaki hisle uyumlanmam gerekiyor. Anda o hisle uyumlanmam gerekiyor. Okey diyorum. Yaşadığım yer de aslında çok da uzak değil yani. Gerçekten ormana yakın, yeşillik, doğal ürünlerin olduğu bir yerde yaşıyor annemler. Okey diyorum zaten hani burası ona benziyor ama burası değil yani benim yaşayacağım yer. Onu net biliyorum. Çünkü orada kalmak istemiyor ruhum yani gitmek istiyor oradan. Onu da hissediyorum. Ve dolaba bakıyorum sürekli. Dolaba kıyafetlerim sığmıyor. Çok fazla eşyam var. Ondan sonra eşyalarımdan bazen giymiyorum. Onları vermekle başladım. Yani otomatik olarak ana geldiğimde zaten derleyip toparlamaya başlıyorum ve otomatik olarak zaten o istediğim hissi vermediği için, çünkü istediğim his daha açık, daha geniş, daha büyük hayatımda alan kapladığım, daha geniş bir ev. Yani o oda kadar küçük değil mesela. O dolap kadar küçük zaten değil.
Daha fazla eşyam olduğunu görüyorum ama daha kullanılabilir bir eşya ve gerçekten benim ruhumun amacını ve ruhumun kendini ifade edebildiği eşyalar olduğunu biliyorum. O hisse doğru gitmem gerek. Biliyorum çünkü ne istediğimi içimde. Ve o an o odadayım ve o dolap var. İçimden bir ses dedi ki bu dolabı ver, annene ikna et, bu dolabı ver. Annem de o dolabın gitmesini kesinlikle istemiyor. Tabii ki düşüncelerime baktığımda annem bu dolabı hayatta vermez. Annen istemiyor bu dolabı vermek. İşte bu dolaba zamanında işte çok para verdi. Kesinlikle zaten istemiyor. Annenin eşyaları da içinde duruyor falan. Küçük bir dolap var. Benim eşyalarım içinde duruyor. Annemin eşyaları içinde duruyor. Kardeşimin eşyaları <laughs> içinde duruyor. Biz oraya sığmaya çalışıyoruz. Öyle bir durum oluştu çünkü hayatımızda o an. O süreçte yani. Okey diyorum yani ben burada geçiciyim ama geçici olduğum süreçte de iyi hissetmek istiyorum. Yani kötü hissetmek istemiyorum hiçbir şekilde. Gerçekten hayat standartımı korumak istiyorum. Bir şekilde çözüm geliştirmeye çalışıyorum. İşte yatakları değiştirmekle başladım ben işte. 2 tane yatak vardı işte ayrı ayrı tek kişilik. Dedim ki bunları atacağız dedim. Buraya bir tane ben yatak alacağım dedim. Çift kişilik. Annem de tamam iyi fikir falan dedi. Biz alalım dedi. Onlar aldılar yatağı. Okey dedim. Benim param cebimde kaldı. Benim eski evimden getirdiğim yatak odası takımım vardı. Onu koyduk oraya. Aa, okey çok güzel oldu. Ama dolap orada duruyor hala, eski dolap. Ve ben annemin onu vermeyeceğini düşünüyorum. <laughs> Ve gerçekten de 2-3 hafta böyle annemin işte fikirlerini alıyorum. İşte sence verebilir miyiz falan. Kardeşime söylüyorum, diyorum ki annemi ikna edelim, verelim falan dolabı. Bir şekilde ama o kadar çok fazla yoğun düşünüyorum ki annemin o dolabı vermek istemeyeceğini. Annem her seferinde hayır diyor. <laughs> Sonra diyorum ki aha bu sadece bir düşünce, belki de hani bir yolu vardır dedim ve tamamen bıraktım. Ama içimdeki ses sadece diyor ki dolap al. Dolap al, dolap al, dolap al. Okey dedim, dolap al. Dolap bakmaya başladım. Kendi takımımın, yatak odası takımımda 3-4 sene önce aldığım için aynı serinin devamı var mı yok mu bilmiyorum. İşte aradım, Yataş'tan almıştım. Aradım Yataş'ı. Dediler ki yok yani aynı serinin devamı. Ya, çok üzüldüm böyle bakıyorum işte başka uyan olabilir mi falan ama seri de o kadar güzel bir seri ki retro bir seri, böyle 70'lerden esinlenerek falan yapmışlar. Ve onun dolabına uyumlu retro bir dolap bulamıyorum yani piyasada. Bir sürü baktım falan. Sonra tekrar işte aradım. Ya bir bakabilir misiniz? Hani Türkiye'nin başka bir yerinden getirmek imkanı yok mu falan. Ondan sonra kadın Malatya'da, Yataş'ta, depoda bir adet istediğim dolaptan buldu. Ve üretimi de yokmuş yani artık onun, garip bir şekilde. İşte ondan sonra ve bir adet <laughs> dolap bulundu ve o dolabı ben aldım ve o süreçte de annem ikna oldu. Yani ben anneme dedim ki ben buraya dolabı kesin alıyorum. Hatta aradım bugün Yataş'ı, bir tane varmış Malatya'da. Annem de o zaman he mı falan dedi. Onun da aklına yat. Tamam o zaman dedi. Verelim de sen de rahat et falan dedi. Dolapla vedalaştı <laughs> ve dolabın yerine benim istediğim dolap geldi ve daha büyük tabii.
Bu sefer herkes sığabildi falan oraya. Ve ben gerçekten eski eşyalarımı da verdim. Ondan sonra bu süreçte de o dolabı aldıktan yaklaşık bir ay sonra da bu şu anki evime taşındım. Ve işte yeni bir yatak odası takımı aldım, yeni eşyalar aldım, yeni baştan sıfırdan ev dizdim. Mesela o dolap aslında bir çapa olmuş oluyor. İstediğiniz hedefe giden, istediğiniz hisle uyumlanmanızı sağlayan bir çapa oluyor ve o eşyalardan kurtulmak, yeniye yer açmak, bunların hepsi birer çapa oluyor. Hani çapayı atarsınız ya, balık tutmak gibi yani düşünün. İstediğiniz şeyi elde etmek için o çapayı atmanız gerekiyor. Ve bunlara da yani benim kendi mentörlerimden bir tanesi bolluk çapaları diyor. Ama ben bunu kendi sürecimde fark ettim ki bu tamamen uyumlanmayla alakalı. Yani buna illa bir çapa falan demenize gerek yok ama o hisle uyumlanmanız için süreç zaten kendiliğinden açılım gösteriyor. Ve sizi zaten yönlendiriyor. Diyor ki bunu yap, bunu yapma vesaire. Ve çok ilginç, benim o dönem o dolabı alabilecek bir gücüm vardı maddi ama o bir ay içerisinde gerçekten çok zor bir ay geçirdim ve maddi olarak biraz kötüleşmiştim. Yani böyle bir evi açabilecek, böyle bir bu kadar yoğun bir işte iş yerimde taşıdım, daha büyük bir iş yeri açtım falan. Yani inanılmaz büyük bir yatırım yaptım ve öyle bir para da aslında ortada yoktu garip bir şekilde. Ve bunun hepsi süreçte sadece hissi takip ederek, hissi takip etmemle gelişen şeyler oldu. Yani paradan da gücümü geri almam gerekti, annemden de gücümü geri almam gerekti, eşyalardan gücümü geri almam gerekti, geçmişimden, gelecek kaygılarımdan hepsinden geri almam gerekti gücümü süreçte. Ve siz de benzer bir süreç yaşayacaksınız ve bu süreçte dikkat etmeniz gereken şey dışarıdaki yansımaların yansıma olduğunu fark edip, yani ne demek istiyorum? Mesela en direkt bir yansımaysa eğer, yani negatif yargınızın olduğu bir şeyse eğer, bunun bir yansımanız olduğunu, yani içeride o düşünceyi düşündüğünüz için, içeride öyle bir inancınız olduğu için bunun gördüğünüzü aynada, mesela annemle ilgili olan süreci hatırlayın. Ben öyle düşündüğüm için kadın bana zaten hiçbir zaman evet demedi. Ve ben onun bir düşünce olduğunu ve bir yansıma olduğunu gördüğüm an gücümü geri aldım. Evet, çok iyi hissettirmiyor gücü geri aldığınızda. Negatif hisleri hissetmeniz gerekiyor belki ama bütün hisleri hissedebilecek bir kapasiteye sahip olduğunuzu keşfetmeye başlayacaksınız. Ve bu kapasitenizi keşfettiğinizde hiçbir histen korkmanıza gerek yok artık. Hepsi zaten düşünce, hepsi zaten elektrik, hepsi zaten yansıma ve içerisi tamamen özgür. İçeride durduğunuz yeri tamamen değiştirmek sizin elinizde. Yani içeride Yani 20 sene bile o negatif yansımayla yaşasanız bile yerinizi bir saniyede değiştirebiliyorsunuz. Tık diye değiştiriyorsunuz yani içerisi çünkü tamamen özgür. Tamamen sizden kaynaklandığını bildiğiniz zaman durumun ve hepsinin birer sadece düşünce olduğunu bildiğiniz zaman otomatik olarak düşünceden korkmamaya başlıyorsunuz. Çünkü o sadece bir enerji ve her şey enerji zaten. Yani dış dünyada gördüğümüz her şey de enerji, iç dünyadaki her şey de enerji. Yani hepsi enerji ve hepsi birbirine bağlı. O zaman korkulacak, kaçılacak ya da yargılanacak bir şey de kalmıyor. Negatif hisleri de yargılamıyorsun. Onu sadece hissediyorsun. Bu bir panik hissi bile olsa o an o panikle yüzleşiyorsun. Diyorsun ki bu da sadece bir düşünce, sadece panik dolu bir düşünce. Satıyorum sevgi hissettiğinde bu sevgi dolu bir düşünce. Yani görüyorsun nasıl bir düşünce olduğunu. Bu da rengini görüyorsun. Biri siyah mesela, biri kırmızı görünüyor. O siyah da kötü değil. O da sadece bir renk yani. Dolayısıyla bunu öyle gördüğün zaman düşünceden korkmuyorsun ya da enerjiden korkmuyorsun. Bugünkü challenge sizden istediğim decluttering yapmaya başlamanız, yani alan açmaya başlamanız ve hissi takip etmeniz, his sizi yönlendirecek nasıl alan açmanız gerektiğiyle ilgili. Diğer örnekte ofisimi taşırken olmuştu. Yine bu eve taşındım. Ofisimi de aynen taşıdım evin içine. Home office çalışıyordum çünkü. O dönem gerçi dışarıda da bir ofisim vardı ama evde de her zaman bir ofisim vardır benim. İki tane ofisle devam ediyordum yani. Ama oradaki ofisim küçüktü, Bursa'daki ofisim. Oradaki ofis malzemelerini gelip bu büyük evin içinde bir odada home office yapmıştım. Sonra dedim ki bu alan bana yetmiyor. Yani daha büyük bir yer kaplamak istiyor ruhum. Otomatik olarak ben bu ofisi nasıl renklendirebilirim diye düşündüm ve birkaç tane obje satın aldım internetten, işte mor, yeşil, pembe, sarı falan. Hatta bir danışanım vardı o zaman, hatta şu an bu grupta olan bir danışanım. O böyle yapay çiçekler yapıyor, çok güzel aranjmanlar yapıyor. Ben dedim ofisime bir çiçek aranjmanı yaptırmak istiyorum falan. Çok güzel bir çiçek aranjmanı yaptırdım ona. Ve böyle böyle ofisimi renklendirdim ve aradan bir hafta geçti. Ben yani çok büyük bir ofise geçtim. Yaklaşık 100 metrekare bir ofisim var şu an. Ve içine işte bir sürü ofis malzemesi aldım vesaire ve böyle yine tak diye olan bir yaratım oldu. Yani tamamen hissi takip ederek uyumlanmak istediğiniz şeyle uyumlanabilirsiniz. Bu iyi ya da kötü değil ya da nasıl anlatayım, hani buna anlam yüklemenize gerek yok ekstradan. Ya da işte olmazsa olmaz ben ofissiz yapamam falan gibi bir perspektife bürünmedim mesela. Ben tamamen o anki anda kalıp sadece normal evimdeki ofisimi canlandırıyordum. Sonra hissi takip ettikçe daha büyük bir ofise ihtiyacım olduğunu görüp hissi takip ettikçe kendimi sahibinden de arama yaparken buldum. Kendimi ofisleri ziyaret ederken buldum. Tamamen yani süreç sizi yönlendiriyor. O yüzden Bu yansımaları burada fark edin. Hislerin hepsini hissedebilecek kapasiteye sahip olduğunuzu fark edeceksiniz. Onlardan korkmadan, korksanız dahi bunun bir düşünce olduğunu, bunun bir enerji olduğunu, gelip geçici özelliğe sahip olduğunu ve size içinize asla zarar veremeyeceğini, hep iyi olduğunuzu, hep güvende olduğunuzu hatırlayarak bunları hissettiğinizde göreceksiniz ki süreçle birlikte aktığınızda hem o çapalar oluyor, hem uyumlanma oluyor, hem hislerinizi hissedebiliyorsunuz, hem anda kalabiliyorsunuz ve otomatik olarak şükretmeye başlıyorsunuz. Yani olduğunuz yeri görünce, sahip olduklarınızı görünce hem temizlik yapıyorsunuz, hem onlara şükrediyorsunuz, hem yenileri için yer açıyorsunuz. Yani otomatik olarak temizlik, gelişme, büyüme, dönüşüm hepsi aynı anda oluyor bu süreçlerin. Hepsini gözlemleme şansınız olacak. Ve bunların hepsi olurken siz yaşamış hissedeceksiniz. Bence en önemli olan kısım bu. Çünkü yaşamış hissedeceksinizden kastım hislerinizi hissedeceksiniz. Yani korksanız da hissedeceksiniz, panik yapsanız da hissedeceksiniz, sevindiğinizde de hissedeceksiniz, o hissi takip ettiğinizde gerçekten yaşamış hissedeceksiniz kendinizi. Ama hissi takip etmediğimizde daha durağan, daha stabil, yani yaşamış hissetmiyoruz. Adeta ölü balık gibi bir hayat yaşıyoruz. O yüzden bugünkü challenge'da bu kadar. Derleyip toplamanın devamı niteliğinde bir challenge oldu. Şimdilik bu kadar. Yarın görüşmek üzere.